Merhaba gençler, bugün on ikinci sınıf Fen Lisesi'nde sayfa iki yüz yetmiş dokuzda karşınızdayız. Türevin geometrik yorumunda ne var? Artanlık, azalanlık ve ekstremumluk var. Diyor ki grafiği verilen gerçek sayılarda tanımlı üçüncü dereceden f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiyormuş tabii ki. Cevaplayınız. Artan azalanlı. Gençler, bizim fonksiyonumuzun artan azalanlığını anlamamız için fonksiyonun grafiği verildiyse zaten tipine bakarak anlarım. Bakın fonksiyon grafiği verildiyse bir bakıyorum, hop, fonksiyon burada ne oluyor? Azalıyor. X değerleri artıyor, Y değerleri azalıyor. O zaman burada nedir? Azalan. Nereden nereye? Eksi sonsuzdan sıfıra kadarki olan kısımda bir azalanlık var. Sonra burada dibi buluyor bu arada. Burası bu ekstremum noktası mıdır? Tabii ki ekstremum noktasıdır ama az sonra onu da söyleyeceğim. Burada ne var bu arada? Azalıyor, azalıyor, azalıyor. Ekstremumun minimumu var. Yani o da B C şıkkı olabilir bu arada. Ekstremum noktalarından bir tanesi ekstremum eksi dörde sıfırdır. Pardon, yani eksi dörde sıfırı. Sıfıra eksi dörttür ve aynı zamanda minimum noktasıdır. Şöyle istersen bir sileyim kıymetli dost. Oradan deme sonra hocam bu nasıl bir yazı diye söyleme. Buranın adı nedir o zaman? sıfıra eksi dört noktasıdır. Sonra artmaya başlıyor. Artan yer nereye kadar artıyor? üçe kadar. O zaman sıfırdan üçe kadar fonksiyonumuz artıyor. Zirveyi buluyor, aşağıya gidiyor. Burada da üçe sıfır noktası da bunun gene ekstremum noktasıdır. Ama burası yerel ekstremumdan maksimum noktadır arkadaşlar. Burası da maksimum noktadır. üçe sıfır. Sonra azalmaya yeniden başlıyor. Azaldığı yere de üç sonsuz aralığı diyebiliriz. Peki bizim şıklarımızdan bir tanesi neyi soruyor? Grafiğin denklemini soruyor. Gençlik, bu fonksiyon üçüncü dereceden bir denklemse köklerinden birisi eksi üçtür. Baş katsayı mutlaka var. A çarpı x eksi üç. Hocam burada da bir kök var. Burası artı üç. Burada da ama çift katlı kök var. Bu da x eksi üçün parantez karesidir. Dikkat edin, burası x artı üç. Burada x eksi üç. Neden bu yazılar böyle birazcık şey oluyor ya? Yani enteresan. Sen yavru şöyle bir dur. Heh. A çarpı x artı üç oldu. Peki A'yı nasıl bulacağım? sıfır yazınca bu değeri bulmuş olacağım. Peki bu değer kaç? Eksi dört. Eksi dört değil mi? Bu arada karaladık da üzerini. Şöyle bakıyorum. Eksi dört vallahi. Biraz yaklaştık. sıfır yazıyorum. A. sıfır yazıyorum. üç. sıfır yazıyorum. dokuz. O da eşittir dört. A buradan dört bölü yirmi yedi. Demek ki benim denklemimin adı dört bölü yirmi yedi çarpı x artı üç çarpı x eksi üçün karesidir. Peki başka neler var soru olarak ona bakıyoruz. Kuralını buldunuz, ekstrem buldunuz, dönüm. Dönüm müfredatta yok bu arada. Haberiniz olsun. Hocam dönüm nedir derseniz ikinci türevin sıfır olduğu yerdir. Peki bunun denklemi neydi bu arada bizim denklemimiz? Hemen yazalım. Şuraya fix olsun. dört bölü yirmi yedi x artı üç çarpı x kare eksi altı x artı dokuz. Sonra dört bölü yirmi yedi dursun. Türevini alacağım ya. Buradan bir x küp geliyor. İşlemi hızlı yapmaya çalışacağım. İnşallah yanlış olmaz arkadaşlar. Artı üç x kare eksi altı x kareden eksi üç x kare gelir. X'li ifadelere bakıyorum. dokuz x on sekiz x'ten eksi dokuz x gelir. Sonra bir de artı yirmi yedi gelir. Tamam. Birinci türev. F türev. Ne olacaktır? dört bölü yirmi yediye karışma. üç x kare eksi altı x eksi dokuz. Bir daha ikinci türev. dört bölü yirmi yediye karışma. Ee, altı tane x eksi altı. Demek ki bunu sıfır yapan değerde x eşittir birmiş. Peki bir yerine <clears throat> yazalım ne gelecek? Buradan dört gelir. Buradan dört gelir. O zaman bire altmış dört bölü yirmi yedi geldi. Niye? Bunu çarptığımız zaman burası da altmış dört bölü yedi olmuş oldu. Evet, bir sonraki soru. Ekstremum noktasının olabilmesi için demek ki türevin işaret değiştirdiği yer, türevin sıfır olduğu yer diyebilir miyiz? O zaman bunun türevini alıyorum ekstremum nokta için. Bir yerde artanlık, azalanlık, ekstremum söz konusuysa türev söz konusudur. Bölümün türevi alalım. iki x eksi k çarpı x eksi iki eksi bir çarpı x kare eksi kx artı bir hop bölü paydanın karesi. E bir de ekstremum varsa bir de türev değeri sıfırdır. Bir yerine yazıyorum. iki eksi k çarpı eksi bir. Eksi bir çarpı biri yerine yazıyorum. bir eksi k artı bir. Payda yazmaya gerek yok sıfır için. Tabii ki üstün sıfır olması lazım. Buraya geldim. Eksi iki artı k eksi iki artı k eşittir sıfır. İşlemimizi kontrol ediyorum. Doğru. Buradan da iki k eşittir dört. K buradan kaç çıkacaktır? iki. Demek ki ekstremum demek orayı sıfır yapan değer demek. Geldik. Yerel minimum noktalarından birisi buysa, gençler yerel ekstremumlarından birisi buysa bir. Türevde eksi bir değeri sıfırdır. iki. Ekstremum noktası buysa eksi bir yerine yazdığında sonuç kesinlikle ne olmak zorunda? üç. F türev eksi bir. Türevini alıyorum hemen.
Eksi üç tane x kare artı iki tane ax artı beş. Eksi bir yerine yazalım. Eksi üç, eksi iki a artı beş eşittir sıfır. iki a eşittir üç. A eşittir üç bölü iki. Peki gelelim. Eksi bir yazınca a yerine bir üç bölü iki yapıştıralım mı? Sonra eksi bir yazıyorum bu fonksiyonda yerine. F eksi bir. Eksi birden artı bir geldi. Artı üç bölü iki geldi. Eksi beşe artı b geldi. O da üç. B eşittir dört, yedi eksi üç bölü iki. Buradan da on dörtten on bir bölü iki geldi. Bize bu ikisinin çarpımını soruyor. Cevabımız otuz üç bölü dörttür. İnşallah işlemleri doğru yazmışızdır. Eksi bir, eksi beş, beş, üç bölü iki. Aynen doğru. Onu buldukmuş muyuz? Eksi üç, eksi iki a artı beş. Onda da bir sıkıntımız var mı? Burada var. Diyorum ya, işlemler böyle kötü çıkınca insan tereddüt ediyor. İşlemi bir daha kontrol ettiğimizde gençler kusura bakmayın, işlemi şurada, hatayı burada yapmışız. Allah'tan bu tip durumlarda hep bir kontrol ediyorum. Yoksa yorumlarda hocam dört işlemi hata yaptınız diye düzgün çözseniz diye bir sürü insan laf yazacak. Hop atıyorum. iki a eşittir iki. A buradan kaç çıktı? bir. A yerine bir yazdık. Sonra f eksi biri burada yerine yazıyorum. Artı bir yapar. Eksi biri burada yerine yazıyorum. Artı bir yapar. Eksi beş artı b eşittir üç olacak. B eksi üç eşittir üç olacak. B eşittir altı. Çarpımını soruyor. Cevabımız altı çıktı. Geldik. Dönüm noktasından çizilen teğet. Önce dönüm noktası, gene aynı şeyi söyleyeyim ısrarla. Müfredatta yok. Ama fen lisesi müfredatta niye var onu da anlamıyorum. İkinci türevi sıfır yapan değerdir. Ben önce birinci türevi bulayım da. Birinci türev, gençler türevi aldığınız zaman iki tane x kare yapar. Artı on iki tane x yapar. Artı iki yapar. Bir daha türevi alıyorum. İkinci türev. Buradan şöyle bir ikinci türevi yazdığımız zaman dört x artı on iki yaptı. sıfır, x eşittir eksi üç dönüm noktasıdır. Şimdi bana dediği şey eksi üç noktasından çizilen teğetin denklemi. Eksi üç noktasından çizilen teğetin denkleminde arkadaşlar önce eğim mi lazım? Hop eğimi bulalım. Eğim nedir? F türev eksi üçtür. Eksi üçü türevde yerine yazıyorum. Hanimiş eksi üç? on sekiz. Eksi üç yerine yazıyorum. Eksi otuz altı artı iki. Demek ki f türev eksi üç eksi on sekizden eksi on altı benim eğimdir. Peki eksi üçten geçiyor mu? Geçiyor. Denklemde yerine yazıyorum eksi üçü. iki bölü üç. Eksi üçü yazdım eksi yirmi yedi. Artı altı çarpı dokuz. Eksi Eksi altı, eksi yirmi sekiz. Eksi yirmi yediden eksi dokuz geldi. Eksi on sekiz. Artı elli dört, eksi otuz dört. Buradan da bir bakıyorum ki otuz, yirmi iki çıktı. Demek ki eksi üçe iki noktasından geçecek. Eğimi de kaç çıkıyor buradan? Eksi on altı. O biraz garip çıkmadı mı ya sizce de? Ama maalesef garipmiş zaten arkadaşlar. Eksi on altı. Eğimi eksi on altı olan bir doğru yazıyorum. Eksi on altı x artı n. Eksi üçe ikiden geçiyor. iki yerine yazdım. kırk sekiz artı n. N de buradan eksi kırk altı çıktı. Demek ki denklemimiz eksi on altı x eksi kırk altı ile C seçeneğiymiş. Var mı gençlik? İki şey dönüm noktası müfredatta yok. Diğerleri var. Soruyu siz şöyle düzenleyebilirsiniz. X eşittir üzerindeki x eşittir eksi üç noktasından çizilen teğetin denklemini bulunuz. Eğim lazım size. Eğim içinde ne yapıyorum? O noktadaki türev değeri eğimi verir diyorum. Geldik son sorumuza. Birinci mertebeden türevinin. Önce birinci mertebeyi bulalım, sonra konuşalım. altı tane x kare artı sekiz tane x artı a. Tamam. Türevinin bire iki aralığında bir tane kökü olduğuna göre gençlik. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Şurası bir, burası iki. Benim parabolümün bu aralıkta bir tane kökü var. O zaman ben anlıyorum ki bir yazdığımda sonuç pozitifse iki yazdığımda sonuç negatif. Ya da oradan birisi diyecek ki belki hocam senin grafiğin şöyledir. Buyurun. Bu sefer bir yazdığımda sonuç negatifse iki yazdığımda sonuç pozitif. Yani her halükarda bu aralıkta bir kökünün olması demek f bir ile f ikinin çarpımının negatif olması demek. Yani f türev bir bu arada. Çünkü türev ile ilgili yorum yapıyor ya. F türev biri yazıyorum. on dört artı a. F türev iki yazıyorum. O da büyük çıkıyor ha. ikiyi yazıyorum. dört, yirmi dört. Yerine yaz on, o kırk yapar. kırk artı a diyorum. Demek ki yorumumuz şimdi geliyor. Kesinlikle a artı on dört ile a artı kırkın çarpımı negatiftir. Sayı doğrusu eksi on dört, eksi kırk, artı, eksi, artı. Hop, buraya geldim. Bu durumda alacağı tam sayı değerleri kaç tanedir diye soruyor. Eksi kırk ile eksi on dört arasında, yani eksi otuz dokuzdan geliyorum. Eksi on beşe kadar. Var mı problem? Bu durumda kaç tane sayı vardır derseniz arkadaşlar, on dördü çıkarttığım zaman yirmi beş tane sayı vardır.
Evet, bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.